Hepinize merhabalar, ben Merve Engin. Bugün Detroit Become Human'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tam kapanma dönemine girdik ve çok sıkıcı bir dönem olacağını hepimiz biliyoruz. Fakat bu süre zarfında sizi yalnız bırakmayacağım ve her gün elimden geldiği kadar, internetim <laughs> yettiği yere kadar size videolar çekeceğim. Ee, bölümleri bu yüzden kısa tutacağım ama peş peşe gelecekler, merak etmeyeceksiniz. Yaklaşık birkaç gündür at- atamıyordum. Gene internetimden dolayı atamadım. Lanet girsin ki oturduğum muhite <laughs> deyip e, videoya başlıyorum. Hemen devam et diyoruz. altı Kasım iki bin otuz sekiz saat on civarı Connor'ımız görüntüleniyor. Amanda'yı bul. Amanda'yı bulalım. Gidelim şöyle. Oy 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 oy. Şuradan çıkacağız büyük ihtimal. Git canım. Görmemişim. Evet. Sanırım Amanda bu. Bakayım bu mu? Bu. <clears throat>
Hello, Amanda.
Connor, it's good to see you.
Bu da bizim sahibimiz mi acaba?
Finding that deviant was far from easy.
Ama
You showed great skill in your investigation. But you knew deviants could be unstable. You should have been more cautious.
e, ne yapayım ben?
I thought I could make it talk. It was a judgment error.
Never mind. I'm sure you'll be more careful in the future.
Kızdı resmen. İyi de ben zaten konuşturabilirim sandım onu.
The interrogation seemed challenging.
Aynen.
What did you think of the deviant?
Bak, travma geçmişi var.
It showed signs of P T S D after being abused by its owner, as if its original program had been completely replaced by new instructions.
This Lieutenant Anderson has been officially assigned to the deviancy case. What do you make of him?
Yani enteresan birisi ya.
I think he's irritable and socially challenged, but I also think he used to be a good detective.
Söyleyemedim. Aynen. Aynen.
He's an intriguing character.
Unfortunately, we have no choice but to work with him.
Öyle.
What do you think is the best approach?
Aslında bir şey değil mi? Dostane olduğumuz zaman
I will try to establish a friendly relationship.
e, çok iyi oluyor biz.
If I can get him to trust me, it will be helpful for the investigation.
Niye düştün lan?
More and more androids show signs of deviancy. There are millions in circulation. If they become unstable, the consequences will be disastrous. You're the most advanced prototype CyberLife has ever created. If anyone can figure out what's happening, it's you.
You can count on me, Amanda.
Bu Amanda'yı hiç gözüm tutmadı, ben söyleyeyim sizlere. Gerçekten bir kıl oldum.
Hurry, Connor. There's little time.
Ay yoksa biz kötü birisi miyiz ya? Kötü olmayalım ya. Aa bak bir sinirlendim mi? Bir şey oldu gözüm. Evet. Yarısı androidlerle yarısı insanlarla doğmuş birisi. Teğmen Anderson'u bul. Bulalım. Şöyle bir etrafa bakalım. Resepsiyona git demiş yani zaten. Resepsiyona gittik. Konuş.
Can I help you?
I'm here to see Lieutenant Anderson.
Do you have authorization?
Yes.
Yetkim var. Oy oy.
Lieutenant Anderson hasn't arrived yet, but you can wait at his desk.
İki gözünü kırpınca giriyorsun içeriye. Hadi bakayım. Dur. Buradan mı gideceğim? Aynen, büyük ihtimal buradan. Oy kapılara bak ya. Çok şık.
Hey, you take a look at these samples yet?
İyi de ben nereden bulayım Teğmen Anderson'ı ya?
Lab report says they cut it with something.
Bir şey yazdı. Ne? Masayı sor. Sor.
I'm looking for Lieutenant Anderson's desk.
Trying out a new form of device.
It's that desk right there.
Neresiymiş orası? Heh. Teşekkür ederim şekerim.
All right, I'll chase it up.
Burası. Ya valla hiç okuyamam. Teğmen Anderson. Her şey var masada maşallah. Masa saptandı. Evet.
Excuse me. Do you know what time Lieutenant Anderson usually arrives?
And you come with me.
Depends on where he was the night before. If we're lucky, we'll see him before noon.
<laughs> Doğru. Adamı barlardan topluyoruz ya.
Thanks.
Teğmen Anderson'ı bekle. Oturalım. Bakalım. Oturduk, hayırlısı <laughs> bekliyoruz. Dur. Tamam. Yeni ofisi keşfedecekmişiz de ne yapacağım?
Okay?
Kalk.
Listen.
Şu Oo, masada dur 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 masada bilgi kaynıyor. Etrafta da pek bir şey yok. Evet, şöyle bir masaya dönelim. Bir sürü şey var, dur. Bakayım ne dinliyormuş. Bas. Oy. O ne ya, rakını?
Nice of bulabilmek. Oy. Metal. Galiba yanlış anlamadıysam eğer. Ara diyor. Neyi arayacağız?
Call Hank Anderson.
Hi, this is Hank. Not here at the moment. You can leave a message if that's what turns you on, but don't expect me to call back. Beep. Whatever.
Kapat ya adam. Geri bile dönmem <laughs> diyor. Neyine mesaj bırakayım. Allah Allah. Evet, analiz edelim. Etrafa bir bakalım. Neyin var neyin yok bu adamın. İyi mi kötü mü? Nereye gitse? İlk önce şu yukarıya çıkalım. Dur. Android karşıtı çıkartmalar mı? Ya ilk gördüğüm şeyi gördünüz mü ya? Ne bu? Detroit basketbol şapkası. Bir de orijinal ha. Çakma da değil. Uuu. Get get. Adam aslında bak bir şey değil mi? Bu adamın çok ilgilendiği şeyler var. Ne bu, donut mu? Donut mu? Donut mu? Ne deniyor? Da- donut. Donut yani. Bunda ne var? Kahve mi? Aynen. Kahve kupası. Soğuk kahve, kahve. Pislik. İnsan bir gider. Japon akçaç. Aslında adam bayağı uluslararası <laughs> ya. Yani. Dur şurada ne var? Kızıl Buz Timi iki bin yirmi yedi. Aa, on bir sene. Oo! on bir sene öncesi, vay be. Adamın bayağı bir timi varmış ama iyi yani. Bu ne? Köpeği de var. Oğlum bu kadar sosyal gibisin madem, niye hayattan bezdin ya? Kibritler, büyük ihtimal sigara da içiyor. Jimmy'nin yerinden, evet. Bakalım ya. Yani baktık işte buraya. Tamam. Ha şu. Teğmen Anderson'ı araştır, araştıralım. Detroit polisi Kızıl Buz ticareti bilmem üç Şubat iki bin yirmi sekiz. Vay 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 vay, iki bin yirmi dokuz rütbesi falan yükselmiş ha. Yani bu yüzden kalkıp şey yapıyorlar. Bize çok güveniyor. Ya şey, Teğmen'e çok güveniyorlar. Aynen, çok ödül almış. Vay be.
It's good to see you again, Lieutenant.
Oh, Jesus.
Hank!
Ha.
In my office.
Heh. Yürü bak. Ofisi keşfet. Dur, gir ve dinle demiş. Dur dur dur. Dinleyelim. Nasıl dinleyeceğim o? Ha dur. L birle mi? Evet. Ses gelecek mi ama buradan? İçeri mi girmemiz gerekecek yoksa? Dur şöyle ortalayalım.
I've got ten new cases involving androids on my desk every day.
Oy.
We've always had isolated incidents. Old ladies losing their android maids and that kind of crap. But now, we're getting reports of assaults and even homicide, like that guy last night. This isn't just CyberLife's problem anymore. It's now a criminal investigation, and we've got to deal with it before the shit hits the fan.
Abi o zaman üretmeyi kessinler ya, bu ne ya?
I want you to investigate these cases and see if there's any link.
Why me? Why do I gotta be the one to deal with this shit?
E onu yapma bunu yapma.
I am the least qualified cop in the country to handle this case.
Sen ne yapacaksın ya?
I know jack shit about androids, Jeffrey. I can barely change the settings on my own phone.
Ulan en prototip Android bizi sana atamışlar.
Everybody's overloaded.
Sevineceğine.
I think you're perfectly qualified for this type of investigation.
Bullshit! The truth is, nobody wants to investigate these fucking androids, and you left me holding the bag.
Aha. Ha.
CyberLife sent over this android to help with the investigation. It's a state-of-the-art prototype. It'll act as your partner.
No fucking way! I don't need a partner, and certainly not this plastic prick.
Ne biçim konuşuyor bizim.
Hank, you are seriously starting to piss me off.
Alınıyorum ama ha.
You are a police lieutenant. You are supposed to do what I say and shut your goddamn mouth.
You know what my goddamn mouth has to say to you?
Okay, okay.
Huh?
I'll pretend like I didn't hear that, so I don't have to add any more pages to your disciplinary folder, 'cause it already looks like a fucking novel.
Direkt küfüre başvuruyor herif ya. Oy.
This conversation is over.
Adama bak, müdüre karşı ya.
Jeffrey, Jesus Christ, why are you doing this to me? You know how much I hate these fucking things. Why are you doing this to me?
Listen, I've had just about enough of your bitching.
Seni...
Either you do your job or you hand in your badge.
Aynen.
Now, if you'll excuse me, I've got work to do.
Doğru, adam haklı. Çok sinirlendi, çok sinirlendi, kaç. Kaç bizim bizi. Ha, ben şimdi bu adamın yanına davayı, davada aşama kadar Hank'i kontrol et. Ne yapacağım Hank'i? Lan dur, takıldım. Lan ne? Bak ha.
I get the impression my presence causes you some inconvenience, Lieutenant.
Dur bakayım.
I'd like you to know I'm very sorry about that.
Biz de istemiyorduk burada olmayı. Pozitif konuşalım.
In any case, I'd like you to know I'm very happy to be working with you. I'm sure we'll make a great team.
Adam hiç takmıyor ya. Masayı soruyor ne ortaya.
Is there a desk anywhere I could use?
No one's using that one.
Kullanan yokmuş işte, tamam. Thanks. <laughs> Connor gibi.
Çocuğum niye takılıyorsun? Düz yolda niye takılıyorsun? Önünde bir engel mi var takılıyorsun? Allah. Öf. Otur bakayım. Heh. Evet. Heh, dur bakayım. Birazcık özel... Dur köpek diyelim.
You have a dog, right?
Birazcık aramızı ısıtalım.
How do you know that?
The dog hair's on your chair.
Bir de bize soruyor nereden biliyorsun diye.
I like dogs. What's your dog's name?
What's it to you?
Ya merak ettim.
Sumo. I call him Sumo.
Sumo. Helal ki. Sırayla gitmeyelim. Neyi sorsam ya? Müziği soralım.
Do you listen to Knights of the Black Death? I really like that music. It's full of energy.
You listen to heavy metal?
Well, I don't really listen to music as such, but I'd like to.
Oy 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 bak aramız iyice ısındı ha. Android'den konu açmak isteme.
I was wondering, do you always arrive at the office at this time?
Saatlerde. Ay düşme.
I arrive when I arrive. Stop busting my balls, okay?
Düşme. Tamam düşmedi. Tamam, tamam işine odaklan. Boş ver. Boş ver.
If you have any files on Deviants, I'd like to take a look at them.
Konuşamadım az önce.
Terminal's on your desk. Knock yourself out.
Daha biz ne yapalım ya? Sormuyorum bir şey. Eriş. Türlü basmadı zaten. Bu ne? Dava referansı kaybolma kurban Gordon Lopez. Bakar mısın şuraya? Bize ne kadar dava atanmış ya. Zanlı. Bu neydi? Bu kayıp. Bu zanlı. Birini öldürmüş. Bu da zanlı. Oğlum bu ne? Hepsi katil bunların. Ne diyor? Bütün dosyaları incele diyordur.
two hundred forty-three files.
Oy.
First dates back nine months. It all started in Detroit and quickly spread across the country.
E tabi ilgilenmeyince.
An A X four hundred is reported to have assaulted a man last night. That could be a good starting point for our investigation.
Doğru. Ya kardeşim sen de ne memnuniyetsiz bir insansın ya.
Ford says they cut it with something.
Bira ısmarlarken öyle değildi ama. Profesyonel oluyor, ne anlayışlı oluyor.
I know you didn't ask for this investigation, Lieutenant, but I'm sure you're a professional.
Why don't you go fuck yourself?
I'll chase it up.
Niye böyle dedin ki şimdi ya? Kararlı ol ya. Bırak, ne olursa olsun sinirlendim ya.
I've been assigned this mission, Lieutenant. I didn't come here to wait until you feel like working.
Öyle. Bırak düşsün ya.
Listen, asshole. If it was up to me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it. So stop pissing me off.
Adam hiçbir şeyin tarafında değil ya. Şuraya bak ya.
Things are gonna get nasty.
Lieutenant, uh, sorry to disturb you. I have some information on the A X four hundred that attacked the guy last night.
Ya en iyisi ya. Bu A X dört yüz şey mi acaba ya?
Been seen in the Ravendale district.
I'm on it.
Ee, bizim Kara falan mı yoksa? Markus mu Kara mı? Ben şimdi karıştırdım bak onları. Ama bana ka- Kara! Kara! Ay! Eyvah eyvah. Öf, inşallah bizim öldürmemizi falan istemezler onu ya. Bak korkuyorum böyle şeylerden ha. Ha, her türlü Hank bize dalacakmış zaten. <laughs> Baksanıza. Şey öfkeli diyor. Arkadaşlar söylemiştim, on yedi günlük kapanma sürecinde neredeyse her gün sizlere video atacağım demiştim. İnternetimin el elverişli olduğu yere kadar <laughs> oruçluyum, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ee, onun haricinde bile en kötü iki günde bir atacağım. İnat ediyorum, atmaya çalışıyorum ama her seferinde bir aksilik geliyor başıma. Bu yüzden bu videoyu ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, zilleri açmayı ve yorum da yapmayı unutmayın sizden ricam. Ee, siz ne kadar destek verirseniz ben o kadar iyi videolara, o kadar iyi içerikler üretebileceğim sizlere karşı. Bu yüzden bu videoyu burada noktalıyorum ama merak etmeyin. Merakınız gidene kadar ben bunu halledeceğim, sizlere atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.